Evet arkadaşlar, bugün göz aşısı yapacağız. Gözümüzü bu şekilde çıkarıyoruz. Yongalı göz aşısı yapacağız. Bu şekilde çıkarıyoruz. Şöyle göze fazla içine girmeden gözümüz bu şekilde. Aşımızı da buraya yapacağız. Öncelikle bir altına yol yapıyoruz. Bu şekilde kesiyoruz. Evet arkadaşlar. Bu şekilde oturtturup fazlalığı da buradan bu şekilde kesiyoruz. Bu şekilde bandımız badem aşı bandı olarak yumuşak olduğu için daha rahat sarım olur. Bu şekilde sarıyoruz. Gene üste geçerken buradan bu şekil çevirip daha güzel tutması için.
Ülker'i Türkiye'nin en sevilen atıştırmalık markası seçen herkese teşekkürlerimizle. Ülker'in yeri Türkiye'nin kalbi.
Evet, bu şekilde bitiriyoruz.